Kaza Alaşehir Salihli Karayolu İmam Hatip Lisesi kavşağında sabah saatlerinde meydana geldi. Salihli'den Alaşehir yönüne giden otomobille karşı yönden gelen otomobil çarpıştı. Kazada her iki sürücünün de aralarında olduğu 8 kişi yaralandı. Çevredekilerin ihbarıyla kaza yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Alaşehir Devlet Hastanesi ve ilçedeki özel hastanelere kaldırıldı. Tedaviye alınan yaralıların durumlarının iyi olduğu bildirildi. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı. Öte yandan Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesinde de otomobilin takla atarak ters döndüğü kazada sürücü ve eşi yaralandı.
Lastiğin oraya bir şey girmiş. Şuraya şuraya.
Kaza sırasında yoldan geçen jandarma ekipleri ters duran otomobildeki çifti aracın camlarını kırarak çıkardı. Atış eğitimine giden Sandıklı İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler kazayı görerek hemen müdahale etti. Araçta mahsur kalan Ali ve Ünzile Taşpınar çiftini aracın camını kırarak dışarı çıkaran jandarma personelleri, sağlık, itfaiye ve polis ekiplerine de durumu bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesini yaptığı yaralı çift ambulansla Dinar Devlet Hastanesi'ne götürülerek tedaviye alındı.